Taner, nasıl ettin?
Efendim usta. Bitmek üzere usta.
İyi. Bakayım hele nasıl oldu. İyi, eline sağlık, biraz düzelmiş. De çabuk abi, ben namaza gideyim.
Tamam usta.
Namazdan gidip gelene kadar hallet bitsin.
O iş bende usta.
Aferin, adam olacaksın.
Sağ ol usta. Lan ben Nurcan'ı arayacaktım ya. Aşkım nasılsın? Vallahi ne olsun, ben de dükkanda tekim ya. Ya sana şey söyleyecektim. Akşam sinemaya Fıstık Men diye bir tane film geliyormuş. Ona beraber gidelim mi? Tamam o zaman aşkım. Saat 7'de tam sizin evin oradayım. Tamam gülüm, aşkım. Seni çok seviyorum bebeğim. Görüşürüz aşkım. Bitirmem gereken iş var. Tamam. Yok usta yok. Bu olacak gibi de yetişmeyecek. Saate bak, usta da gelecek. Oğlum ben kızla Fıstık Men'e izlemeye gideceğim ya. Ne yapmam lazım? Tamam. Fıstık Men.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Enver Usta nerede?
Enver Usta bir yere kadar gitti abi.
Benim sazım vardı. Akşam sahnem var.
Ha, o saz hazır abi. Buyur abi.
Allah'ınızı seveyim sizin ya.
Abi gecemi gündüz yaptık hemen.
Kardeşim ver.
Bitirdik, buyur abi.
Eline koluna sağlık. Akşama geç kalmamam lazım. Hadi eyvallah.
Abi parayı ödedin mi?
Enver Usta hallederim ben. Eline sağlık.
Tamam, rastgele. Boku yedik. İnşallah davayı çakmaz. Nurcan. Aşkım. Nurcan. Aşkım Fıstık Men. Usta, kendi ellerimle sana kahve yaptım.
İyi, eline sağlık.
Sağ ol usta.
Verdin mi adamın sazını?
Verdim usta.
Beğendim adam.
Mükemmel usta.
İyi.
Usta senden bir ricam var ya.
Ne?
Ancak bugün kız arkadaşımla işim var da sinemaya gidecek.
Tamam git. Sinema yavşağı. Bir sinema ne eksikti? Yürü.
Sağ ol usta. Teşekkür ederim.
Güle güle. Yürü.
Şimdi sıçtık amına.
Ulan anasını satayım. Akşam sahnem var dedim. Yanlış saz vermiş bana ya. Üf, Enver Usta yapacak şey mi bu ya? Ya Enver Usta. Akşam sahnem var dedim. Ya kırık saz veriyorsunuz ya da başkasının sazı.
O nasıl iş ya?
Çırağını çağır da anlatsın.
Taner gel lan buraya.
Usta.
Yanlış saz mı verdin?
Usta, Fıstık Men, Saz, Nurcan hepsi üst üste bindi.
Sen ne kadar kafasız bir adamsın sen ya. Lan şerefsiz.
Bol.
Abi.